Şimdi Gaye'den de söz edelim. Çünkü Gaye bize göre
Başka bir dünyada yaşayan.
show business dışında bir insan olduğu için tabii ki ona uzun süre söz vermemiş olacağız. Ben baştan söz vereyim ki şimdi Gaye bize Gençliğin Yüzleri Forumu 25 Mart'ta İzmir'de yapılacak. Bu siz bütün siyasi oluşumlara eşit mesafede durup gençleri bir farkındalık sürecine sokmak istiyorsunuz.
Evet, evet.
Kaç yaşındasınız?
24 yaşındayım.
Ay gencecik o ya. Z kuşağı ayol. Aa.
Sınırından Z kuşağıyım.
Ha.
9 yaşından beri gönüllüyüm. Sivil toplum çalışmalarına katılıyorum. Gençlik katılımı için, iklim kriziyle mücadele için. Gençliğin Yüzleri de böyle bir program. <clears throat> Aslında benim gibi gençlerin bir araya geldiği, biliyorsunuz ki 2023 seçimleri yaklaşıyor. Bu seçimlerde tüm siyasi partilere eşit yakınlıkta gençliğin talepleri nedir, sorunları nedir? Aslında bir çözüm üretmek için bir araya gelmiş ortak akıl bir gençlik grubuyuz biz. Ne yapıyoruz? Dediğiniz gibi 25 Mart'ta Denizli'de bir siyasal forum yapacağız. 26 Mart'ta hemen İzmir'de bir forum gerçekleştiriyor olacağız.
Ben de yanlış yazılmış o zaman.
Hızlı bir tarih değişikliği yaptık.
24. Ha öyle mi?
Evet, 25 Mart Denizli, 26 Mart'ta İzmir siyasal forumları olacak.
20. 20.
Bugüne kadar neler yaptık? Aslında biz Ekim ayında hareketlenmeye başladık. Hareketimizin 6. ayındayız. Öncelikle bir araya geldik. 8 şehirde bu programı yürütüyoruz. İzmir'de, Denizli'de, Eskişehir'de, Ankara'da, Samsun'da, Diyarbakır'da, Mersin'de, İstanbul'da çok geniş bir kitlemiz var. Burada gençler bir araya geliyorlar, gönüllü gençler. İlk önce gençlik forumları yaptık. Bu forumlarda gençler bir araya geldiler, taleplerini anlattılar, sorunlarını anlattılar ve dediler ki şöyle de çözüm önerilerimiz var. Sonrasında bunları biz metinleştirdik. 4 tane politika önerisi hazırladık bu süreçte. Şimdi ise karar alıcılarla buluşma zamanı geldi. Seçime 2 aydan az kaldı. 8 ilde siyasal forumlar yapacağız. Her hafta 2 tane forum düzenliyoruz 2 şehirde. Yine gençler gönüllü olarak geliyorlar. Tüm siyasi partilerin o şehirdeki milletvekili adayları olan, milletvekilleri olan, koltuğu bulunan siyasi partileri forumlarımıza davet ediyoruz. Gençler orada yine sormak istedikleri soruları politika önerilerimizin çerçevesinde hazırlıyorlar ve çıkıp orada karar alıcıya ben genç olarak bunu talep ediyorum, bunu düşünüyorum. Sizler bunun için ne yaptınız ve ne yapmayı planlıyorsunuz gibi sorular soracaklar. Siyasi partiler de bizlere gençlik politikaları çerçevesinde cevaplar verecek. Tabii sonrasında sadece bu bir buluşma anı değil. 14 Mayıs'a kadar biz de sürekli sahada karar alıcılara kendimizi hatırlatıyor olacağız. Gençlerin taleplerinden bahsediyor olacağız. Aslında gençler için bir siyasete katılım, bir taleplerini anlatma, bir çözüm üretme aracıyız biz.
Bayıldım, bayıldım. Bu arada Gaye'yi de biraz elimdeki notlardan izleyenlerimize bahsedeyim.
Evet, kesinlikle.
Tanımayanlar varsa diye. Marmara Üniversitesi Fransızca Kamu Yönetimi mezunu. Bir senede Paris'te Üniversite Paris Escrotey'de UPEC'te okuyor. Gençliğin Yüzleri Programı Direktörü, Sosyal İklim Derneği Yönetim Kurulu Başkanı, İzmir Sürdürülebilir Kentsel Gelişim Ağı İcra Kurulu üyesi, Türkiye Girişimcilik Vakfı üyesi, daha önce de Let's Do It Akdeniz Projesi, UNICEF, Habitat gibi projelerde gönüllü olarak çalışmış. Yani kısa bir yaşam hikayesi içerisine çok mühim ve sorumlu işler sığdırmış.
Çok şey sığdırmış.
Geleceğin önemli bir siyasi figürüyle, bir kanaat önderiyle konuşuyoruz gibi geliyor bana.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Umarım.
Evet. Bu nasıl oluyor? Bu yaşlardan mı bu sorumluluk hissiyle devam ediyor ve daha sonra da toplum hizmetinde, yani bizim Türkiye'de çok anlaşılır bir konu değil bu ama Amerika Birleşik Devletleri'nde ya da Avrupa'da gelişmiş bir ülkede olsaydınız siz bu yöne doğru gidiyordunuz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani bu da aslında çok önemli bir kariyer. Yani kendini toplum hizmetlerine adamış bir insan ve bunu bayağı demek ki çok erken bir yaştan bu böyle geliyor ve devam ediyor.
Hı hı.
Yani bizdekilerin oturdukları yerden, yani bugüne kadar işte ticaret yaptık ama işte efendim köyde, kasabada, kentte de tanınıyoruz. Bir milletvekilliği imkanı doğdu falan filan deyip de böyle hani böyle Ankara'ya gitmesi gibi bir şey değil. Yani bu çok ciddi bir kariyer.
Değil, evet.
Böyle hani 50 yaşından sonra falan böyle de bir efendim işte layık gördüler falan diye olmuyor bu iş.
Yani aslında çevremizdeki sorunları dönüştürmek için yola çıkıyoruz. Yani 9 yaşında gönüllü olduğumda çocukların taleplerini iletmek için yola çıkmıştım. Sonrasında benim gibi sahada gönüllü olan, çalışan gençlerle temas ettik. İşte şu an Sosyal İklim Derneği'nin başkanlığını yapıyorum. Bir dernek kurduk 2014 yılında İzmir'de. 8 yıldır da 9 yıldır da işte gençlik alanında çalışıyoruz, çocuk alanında çalışıyoruz. İklim kriziyle mücadele ki biliyorsunuz neslimizin en büyük sorunu.
Siz ama bu arada büyüyorsunuz da.
Evet, evet, yani okula gidiyorum, okul çıkışı bir araya geliyoruz gibi.
Bu arada hani ergenliğinizi filan da yeni bitirdiniz değil mi? Bu yaşta olduğunuza göre.
Tabii 24 yaşındayım.
Evet ama yani o süreci de aslında akıllı ve sorumlu bir kişi gibi sanki yaşadınız değil mi?
Hı hı. Yani orası bir sosyal alan. Herkesin birbirine temas ettiği, konuştuğu bir alan.
Evet. Aslında ya özür dilerim, şu yani bir programın içeriği açısından da bana ilginç gelen şeyleri ortaya çıkarmak isterim. Yani işte şunu, şu yaptığınız şeyi, bu yaptığınız şeyi anlatından çok sizin kişiliğiniz, eğitiminiz ve kendinizi yetiştirme tarzınız benim ilgimi çekiyor ve sanıyorum ki seyircilere de ilham verecek. Çünkü bizde şöyle bir riyakarlık var. Yani arkadaşlar layık görürse gibi bir şey var. Yani bu hani Hani güzellik yarışmasına katılmıyorsun birader. Yani annem yazdırmış ismimi filan diye bir şey değil ki bu. Ne güzellik yarışması ne arkadaşlar sana seni layık görürse, bir görev verilirse kaçmayacağız görevden filan gibi de enteresan cümleler bulundu. Halbuki siz öyle değil yani siz toplum hizmetinde, bunda özellikle tırnak içinde söylüyorum, bu bir toplum hizmeti. Cumhurbaşkanı olmaktan muhtar olmaya kadar hepsi öyle bir şeyde geçiyor. Yani burada siz herhangi bir pozisyonu da istersiniz değil mi?
Ya tabii ki isteriz yani.
Yani böyle arkadaşlar görev verirse falan diye değil. Yani siz istersiniz, dersiniz ki kardeşim bakanlık yapacağım bundan sonraki yıllar içerisinde, bakanlık yapacağım, başbakanlık yapacağım, cumhurbaşkanlığı yapacağım. Ya da şunun mesela bu bir mesela Sosyal İklim Derneği Yönetim Kurulu Başkanısınız.
Evet.
Evet. Bu nerede bir yerde kendi aranızda kurdunuz, hemen yönetim kurulu başkanı mı oldunuz?
Tabii ki öyle olmadı. Yani aslında
Yani bugünkü partiler gibi değil, 30 küsür parti var çünkü demek ki siz merdiven altı partiler de var değil mi? Onlar da sen ben bizim oğlan kurduk, ben de başkan oldum gibisin. Öyle değil.
bizimki öyle değil. Tabii gençlerin aslında demokratik bir alanı bu. Böyle bir şey yapalım diye kurduğu bir alan ve düzenli olarak seçimini yapan, sen daha fazla inisiyatif alırsın diyen, güven veren bir şey.
Evet.
Gençliğin Yüzleri de böyle bir program. Yani hiçbir adaylık sürecinde hadi sen çık öne, sen milletvekili ol gibi bir süreç değil. Bizim bir taleplerimiz var. Karar alıcı da olmak istiyoruz. Zaten 4 politika önerimizden biri bu. Gençliğin siyasete katılımının artması, taleplerini anlatması. Biz sadece var olan karar alıcıyı anlatmak istemiyoruz. Şu an mecliste %1,3 bir gençlik temsili varken benimle aynı nesilden olmayan, akrandan olmayan bir karar alıcıyı anlatmak değil, ben de o koltukta olmak istiyorum aslında.
Burada karar alıcı diyorsunuz değil mi? Ona o kadar çok söylüyorsunuz ki artık kısaltmışsınız.
Olabilir.
Yani gençlerin karar alıcı olması konusundaki.
Herhangi bir mevkide olabilir. Yani bu bir yerel yönetici de olabilir, genel yönetici de olabilir.
Evet. Peki siz aslında bu kamu yönetimi mezunu oldunuz ama sizin aslında hem Türkiye'de okuduğunuz üniversite hem gidip daha sonra Fransa'da okumanız sizi aslında önemli şirketler için yani aslında iş hayatında çok tercih edilir ve parlak bir insan yapıyor. Siz oraları istemiyorsunuz.
Yok, biz oraları istemiyoruz. Yani sivil toplum sektöründeyiz. Çünkü burada sorun çözdüğümü hissediyorum. Biraz önce dediğiniz gibi aslında topluma hizmet, sivil toplum sektörü. Burada hani kendimizi buluyoruz ve faydalı hissediyoruz. Yani normal sabah 8, akşam 5 artık gençlerin biraz daha girişimcilik alanında daha iyi olduğunu düşünüyoruz. Ben de öyle bir gencim. Yani var olan bir şirketin sürecine dahil olmak yerine kendi talebimi anlattığım, toplumda var olduğum, belki işte orada söz söyleyen, talep eden, karar alan, onu kabul eden kişi olmak istediğim için bu alanda devam ettim. O yüzden hani var olan diplomamla da herhangi bir yere girmeyi düşünmüyorum ki bence bu şu anki nesil içinde bir hareket. Hali hazırda kendi alanını oluşturmak gibi bir isteğimiz, bir talebimiz var.